Arkada da deniz görününce. Bir de şöyle bir şey yapın. Hani sizin fotoğraflarda gençlerin bir...
Bakayım onlar şey elimize mi taşıyacak?
Diğer arkadaşlar şurada tekneye binecekler.
Onlardan bir Var var.
Abdullah abi yine ayrıcalığı gösterdin ya.
Adın abi, benim ne işim var burada?
Zonguldak'ın bütün çöpünün biriktirilmiş olduğu Kozlu sahili dediğimiz noktada benzin istasyonlarının karşısındaki çöp depolama alanındayız. 5-6 yıldır iyi bir gelişme olarak buraya artık çöp boşaltılmıyor, atıklar gelmiyor artık. Belediye Bakacakkadı mevkiinde bir tesis yaptı. Oraya gidiyor çöpler. Bu sevindirici bir gelişme. Ama burada çok uzun yıllar biriktiği için çöpler üzerine toprakla kapatılmış olsa da denizin çok içinde gördüğünüz gibi dalgada, rüzgarda, her fırtınada daha doğrusu dalga olduğu zaman ki Karadeniz biliyorsunuz çoğu dalgalıdır ama buradan dalga deniz o bizim çöplerimizi alıyor, sahillere taşıyor. Bu çok ciddi bir sorun ve bunların içinde tıbbi malzemeler, tıbbi atıklar da var. Enjektörler, serum setleri vesaire. Biz gönüllüler olarak diyoruz ki buraya en kısa sürede bir çözüm bulunsun. Artık bunlar toptan buradan alınıp taşınır mı? Bir şekilde denizle irtibatının kesilmesi için bir şey mi yapılır? Çok önemli. Ve şimdi hemen devamında da ilerledikçe görüyoruz. Dedeman'a geldiğimiz noktadayız. Daha tam gelmedik. Polis evi ile Dedeman arası, öğretmen evi arasında. Hafriyat boşaltılan yer var. Zonguldak'ta yetkili merciler hafriyat dökümü için belli bir nokta tespit etmemişler. Buraya gelip boşaltılıyor veya başka yerden kayalıklara, sahillere, inşaat atıkları, hafriyatlar boşalıyor. Bunun da artık değişmesini biz gönüllüler olarak, doğa gönüllü olarak talep ediyoruz.